Ameliyattan çıktım. Böyle babama baktım. Dedim baba ayağımı kesmişler. Babam ağlayacaktı. Dedim Allah. Ağlamayın. Yani ne ağlıyorsunuz? Annem aklıma geldi. Yani anneme ne diyeceğim? Ayaklarım üşümesin diye bana çorap örüyor. Solu bitirmiş, sağına geçecek. Ameliyattan çıktık, arıyor, soruyor, konuşuyorum. Babam bana diyor anlatma, ayağını kesildiğini söyleme. Babam da yani taburcu edecekler ya artık mecbur köye döneceğiz. Babam da anlatmak zorunda. Durumu anlattı. Annem o çorabı örmedi. Derdi veren Allah derman da muhakkak verir. Er ya da geç. Ama bizim sabretmemiz lazım. Yani ben buradan kanserli çocukların ailelerine seslenmek istiyorum bu vasıtasıyla. Sabredin. Moralinizi hiç bozmayın. Ya veren Allah er ya da geç alır. Alırken de bir imtihana sokar seni. Acaba bu kulum beni mi daha çok seviyor yoksa ona verdiğim emaneti mi? O emaneti aldığım zaman haşa isyan mı edecek yoksa bana teslim mi olacak diye imtihanlar var yani. Allah senin çocuğunu senden aldı diye seni sevmiyor manasına gelmiyor. Sana küsmüş manasına gelmiyor. Sana kızmış manasına gelmiyor. İmtihan. Yani hastalık verdin mi muhakkak derman da gelir. Sabredin. Allah'a tevekkül edin. Şükretmeyi unutmayın. Allah her zaman bir kapıyı kapatır, diğer kapıyı açar. Allah'ın verdiği en güzel bir ayet var. Yani böyle muazzam bir ayet var. Fe inne ma'al usri yusra, inne ma'al usri yusra. O yüzden sabredin.